Emanet, ikinci emanet, üçüncü fetanet, dördüncü ismet, beşinci tebliğ. Kitaplar İncil, Tevrat, Zebur, Kur'an-ı Kerim. Peygamberler Musa, İsa, Davut, Muhammed. Cennette hiçbir gözün görmedi, hiçbir kulağın duymadı, hiç kimsenin aklından geçirmediği nimetler var. Allah şöyle diyecek: Bugün doğrulara, doğruluklara sağlayacağım gündür. Onlara içinden ırmak akan, içinden sonsuza kadar kalacaklar cennetler vardır. Allah onlardan memnun onlar da Allah'tan memnun olmuşlardır. İşte bu büyük başarıdır. İyi ki ahiret var. Bir hakikatte ölüm var. Sana müjdeli sözüm var. İyilik yap sen üzülme. Sonsuz ikinci bölüm var. Hayata her bir gelen hep ölçüye gelir. Bunu sezen huzur bulur. Korkulardan kurtulur. Mısraları hangi şıkta doğru olarak verilmişse A. Allah'ın insanlara faydalanması için yarattığı şeylerin ne ad verilir? Nimet. 3B, 4B, 5D, 6C, 7C, 8D, 9A, B, 11A, 12B, 13B, 14D, 15B, 16B, 17A, 18A, 19C, 20D. İman edip güzel işler yapan içinde ırmaklar akan ve ebedi kalacakları cennet köşklerine yerleştireceği çalışanların mükafatı. Ne güzeldi. Kim yapılarak Allah olarak İslam ve peygamber olarak da Muhammed gönülden benim derse kesinlikle cennet. Allah'a iman edip güzel işler yapanların içlerinden ırmak akan cennetler koyacaktır. Altından bile bileziklerle inciler süsleyecekler. Oradaki giysi ise ipek.